Yarim aşkın çilesini çektiğini bilmez miyim? Seherlerde melhemini sürdüğünü bilmez miyim? Aşk gömleği tutmaz kara, zarar vermez aşıklara. Yusuf gibi kuyulara itildiğin bilmez miyim? Özlesen de vatanını, aşamazsın yollarını. Yakup gibi yaşlarını sildiğini bilmez miyim? Tevekkül edince yara, kışlar dönüşür bahara. Halil gibi ataşlara atıldığın bilmez miyim? Yardan bana haber verin, hayrani derdin ne senin? Bak ne yazıyor kalemin, okudun bilmez misin?